Evet arkadaşlar, şu an part ikideyiz. Gösteriyorum. Şu an yazı görünmüyor. Şu an bir büyüğünüzden yardım isteyin, çakmayı çakacak da. Ben kısalım şöyle.
Hadi getir kağıdı. Sakın değdirmeden. Kaldır kağıdı yukarı. Yukarı kaldır. Kağıdı tut öyle. Heh, ısıtacağım kağıdı sadece. Bakalım olacak mı? Çok heyecanlı ama olmuyor. Bir şey.
Ama görünüyor.
Kağıt yanacak şu an. Bence şu an kağıt yanıyor.
Hayır, kağıt yanmıyor. Görünüyor, yazı görünüyor.
Yazılar mı görünüyor?
Hı hı. Ama çok azıcık göründü ya.
Çakmak bitecek neredeyse, daha yazı görünmüyor. Ne oldu? Bakalım.
E şu kadar yazı göründü.
Aa, yanınca görünecek. Ama güzel görünüyor. Biraz daha yakabilirsek.
Versene.
Dur, çakmak çok sıcak şu anda. Dur, devamını yapalım. Aynı şeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Ama.